Evet. O da tamam arkadaşlar. O bölümler birbirine oturmuş oldu. Evet arkadaşlar. Şu anda evet ön bölümden tekrar rotate'den bu sefer x eksenine doksan diyorum. Çünkü x eksenine ilgilendiğimiz için hemen ön görünüm olduğu için front penceresine geçtim. Evet, bu bölümü bu arada bu oynamalara sakın izin vermeyin. Hemen en ufak oynama hissettiğiniz anda C T R L C yaparak, pardon C T R L Z yaparak e, geri alın ve emin olun ilk seçtiğiniz ana gelene kadar. Çünkü buralar en önemli noktalardır. Buradaki hatanız gerçekten de çok büyük bir problem çıkarabilir. Evet, şu an tamam. Biliyorsunuz hiç oynatmadık. Orta bölümden zaten işlem yapılmıştı. Aynı şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen arka bölüme. Yani aslında tabii evin arkası önü zaten e, çevirdiğinizde de bunları farklı pencerelerde kullanmanız gerekebilir. Aynı şekilde doksan dedim ve ön görünüm moduna geçiyorum. Burada da hiç sağa sola arkadaşlar oynatmadan, çünkü yukarıdan yapmıştık bu işlemi.
Evet arkadaşlar, diğer bölümlerden evet arkadaşlar, üst buralardan da kontrol yaparsak yok, milim bir hata var. Evet arkadaşlar, şu anda tamam. Evet arkadaşlar. Evet, şu anda herhangi bir sorun yok. Hemen perspektif bölümüne geçelim. Evet. Gördüğünüz gibi e, dört bir yandan işlemimizi tamamladık. Artık e, modellemeye başlayabiliriz. Bunun için e, ilk önce şu bölümleri, hemen görünüm olacak bölümleri arkadaşlar. Pardon. İki bölümü seçip gizledim. Evet, bu bölümden başlayacağız arkadaşlar modellemeye. Hemen o bölüme geçiyorum. Evet arkadaşlar, artık modellemeye başlayabiliriz. Bu bölümümüzü açtık. Ee, spline menümüz var biliyorsunuz. Spline menümüzde rectangle dediğimiz bir seçenek vardı. Şu an görüyorsunuz, e, mıknatım, mıknatıs, mıknatısımızı da seçtim ve üzerine getirdiğim zaman bu çubukları seçiyor. Eğer bunu seçmezse görüyorsunuz Snaps bölümünde şu e, çizgiyi, yani çizgileri algılamasını seçebilirsiniz. Evet, şu an ben seçtim. Tam bakın köşe noktasını seçmedi. Hemen kontrol Z diyeyim. Pardon.
Bakın burada evet gördüğünüz gibi köşe noktalarını seçmiyor. Bunun için mıknatıs, mıknatısımızda tekrar ee, köşe noktalarını seçebilirsiniz. Evet, bunlardan sadece vertex seçtim. Evet, gördüğünüz gibi şu an köşeleri seçti. Hemen evet, şu an tamam, buraya kadar seçecektim zaten. Ve aynı işlemi camların etraflarına da uyguluyorum. Evet. Görüyorsunuz pencerelerimizi açacağımız bölümler. Zaten kendisi mıknatısı kullandıktan sonra yerleri seçiyor. Aynı şekilde buradaki ufak penceremize de aynı olayı uyguluyoruz. Dışarıdaki e, parmaklıkları seçmeyin. Evet, şu an tamam. Evet arkadaşlar. E, şu bölümü hemen ben bir gizleyeyim. Gördüğünüz gibi burada bir bölümümüz var. Modify bölümünü şimdi yer ayarı yapacağımız için ilk önce burayı bir görünebilmesi için extrude yapayım. Tekrar hide all dedim. Evet. Şu bölüm arkadaşlar. Yalnız bunu yanlış ittirmeyelim. Çünkü evet, tam olarak yerine gelmiş oldu. Ama arkadaşlar ben orada yalnız evet şu bölümden size bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi pencerelerin extrude ettikten sonra çizdiğimiz alanı görüyorsunuz. Ee, burada pencerelerimiz vardı ama penceremiz gözükmüyor. Onu da hemen e, size anlatayım. Şu bölümü seçersek arkadaşlar bir izleyelim bölümü. Evet, şurada gördüğünüz gibi ufak yerler vardı. Hemen ön görünüm bölümüne geçeyim. Ben size burada Seçtiğimizde arkadaşlar. Yalnız burada bir şey yapmamız gerekiyor. Bu da biliyorsunuz e, Editable Spline, Edit, Edit Spline e, burada bize bazı özellikler tanıyor. Bunlardan bir tanesi de atak özelliği. Ve gördüğünüz gibi pencereleri birleştirdik ve extrude yaptığımızda o pencerelerin açılarını.